Merhaba, ben Doktor Aslı Kazgan. Psikiyatristim ve psikiyatri alanında bilgilendirici videolar hazırlıyorum. Vagus sinirini uyarmanın ruhsal sağlık için bazı avantajları gösterilmiş. Bu videoda sizlere vagus siniri uyarımından bahsedeceğim. Sinir sistemimiz istemli ve istemsiz işlevleri kontrol etmek adına ikiye ayrılmıştır. Organlarımızı istemsiz olarak kontrol eden sisteme otonom sinir sistemi denir. Otonom sinir sistemi sempatik ve parasempatik olarak iki şekilde denge halinde çalışır. Parasempatik sistem bizi yavaşlatır ve sakinleştirir. İşte vagus siniri parasempatik sistemin bir parçası. Beynin alt kısmından başlar, iki taraflı olarak boyun, göğüs, mide ve bağırsaklara kadar iner. İç organlarınızdan bilgiyi alır, bunu beyne iletir. Beyniniz bu bilgiyle ne yapılması gerektiğine karar verir. Bu kararı tekrar vagus siniriyle organlara iletir. Parasempatik sistemin bir parçası olmasıyla vagus siniri gevşeme etkisi yaratır. O halde stresli ve kaygılı hissettiğimizde vagus sinirini uyararak gevşeme etkisinden faydalanabiliriz. Vagus sinirini doğal yollarla uyarabilecek bazı yöntemler var. Birincisi derin nefes almak. 3 dakikalığına 5 saniyede aldığınız nefesi yavaşça 10 saniyede verin. Bu sakinleşmenizi ve kalp hızınızın yavaşlamasını sağlayacaktır. Yoga ve meditasyonda da yavaş ve derin nefes kullanılıyor. İkincisi şarkı söylemek ve mırıldanmak. Vagus siniri ses tellerinizden geçer. Şarkı söylemek ve mırıldanmak ses tellerimizi titretir ve vagus sinirini uyarır. Pek çok meditasyon om mırıldanmasıyla başlıyor. Ayrıca su ile sesli bir şekilde gargara yaparak da vagus sinirinizi uyarabilirsiniz. Üçüncüsü soğuk su. Soğuk su ile duş almak, yüz, kol yıkamak veya soğuk kompres yapmak. Derideki ani ısı değişimleri vagus sinirini harekete geçirir, kalp hızınızı yavaşlatır ve stresi azaltır. Dördüncüsü Valsalva manevrası. Bunu kalp doktorları çarpıntı tedavisinde önerebiliyor. Bunun için burnunuzu tıkayıp sümkürmeye çalışmalısınız. Eğer bunu rahatsız edici bulursanız burnunuzu kapatarak birkaç saniyeliğine nefesinizi tutarak da deneyebilirsiniz. Bu manevra kafanız başta olmak üzere iç basıncınızı artırır. Bu nedenle doktorunuza danışmadan yapmamanızı öneriyorum. Beşincisi masaj. Özellikle de ayak masajı. Ayak tabanınızı ovarak veya ayak parmaklarınızı esneterek ayak masajı yapabilirsiniz. Altıncısı egzersiz. Egzersiz yapmak ve vücudunuzu hareket ettirmek vagus sinirini uyarır ve sizi rahatlatır. Vagus siniri doğal yollar haricinde cihazlar kullanılarak da uyarılabiliyor. Cerrahi olarak sol tarafa göğüs derisinin altına yerleştirilen cihaz, sol vagus sinirine elektriksel sinyaller gönderiyor. Cihaz beyniniz için bir kalp pili gibi çalışıyor. Bu uygulama dirençli depresyon tedavisinde FDA onaylıdır. İzlediğiniz için teşekkürler, sağlıkla kalın.